Burası öğrenci girişi. Ziyaretçiler öbür kapıdan.
Zeynep Hoca'ya çiçek getirdik. Sınıfı nerede?
Zeynep Hoca mı? Üst katta on bir A.
Kimdi o gelenler?
Zeynep Hoca'ya çiçek getirmişler.
Zeynep Hoca'ya mı?
Hı hı.
Bir yanlışlık olmasın. Müdür Bey Erdoğan ve Serpil Hocalar için çiçek sipariş etmişti.
Şef, çiçeği şuraya koyalım.
Çalı Kuşu hiç kuşkusuz Türk Edebiyatı'nda öğretmenler üzerine yazılmış romanların en güzellerinden biridir. İnce Mehmet ise Türk Edebiyatı'nın bir başka köklü geleneğinin Köroğlu gibi halk kahramanları tipiyle
Kıpırdamayın. En ufak bir yanlış yapan olursa yalnız sizler değil bütün okul havaya uçar. Ona göre. Sen, hele sen. Sen geç şuraya otur bakayım. Ve sakın yerinden kıpırdama. Şimdi beni iyi dinleyin. Biz ne dersek onu yapacaksınız. Yoksa... Yoksa bu kurşunlar tavana değil bedeninize saplanır. Hadi şimdi çıkın dışarı. Hepiniz. Marş marş.
Biz kalalım. Hocamızı salın. Kes lan! Senden mi akıl alacağız?